Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Güzel enerjilerdesinizdir. Sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur. Beni sorarsanız ben çok çok iyiyim. Ee, geri dönüşlerinizi alıyorum. Çok güzel. Ee, gökyüzü biliyorsunuz bu aralar daha çok gergin enerjilerde olacaksınız ya da e, bu retrolar sizleri etkileyebilir. O yüzden enerjinizi temiz tutun. E, meditasyon yapabiliyorsanız yapın. Kendinize yönelin. E, önünüze çıkan şeylere dikkat edin bu aralar. Sizin için faydalı olacaktır. E, bugün sizlerle özellikle aklınızdaki insanın size yansıtamadığı duygularına bakacağız. Yani aslında duygusal anlamda neler hissediyor, neleri yansıtamıyor. Bunlara bakacağız. Hemen kartlarımızı şöyle bir alalım. Evet. Bakalım kolektif olarak aklımızdaki insan, aklınızdaki insan size karşı yansıtamadığı duyguları neler? Neleri yansıtamıyor, yansıtmak istiyor? Bakın, sizi çok fazla hayal ettiğini, yani bu insanın aklındasınız ve sizi çok fazla hayal ediyor. Diyor ki ben seni çok fazla düşünüyorum, aklıma çok sık geliyorsun, hayallerimdesin ve burada sizi özlem var. Yani sizi özlemek, sizinle birlikte olmayı özlemek, anılarınız özellikle bu yani sizin başka biriyle de olma düşüncenizi de düşünüyor. Yani bu da bu insanı e, bir noktada üzüyor. Ve burada bir şey de şudur. Hani sizinle ne kadar mutlu, güçlü olduğunu ama siz yokken ne kadar kendinin yalnız, böyle üzgün ya da o boşluk enerjisinde olduğunu düşünüyor. Ve sizi çok fazla özellikle geceleri aklına getirdiğini, düşündüğünü, aklında olduğunu ve bunu tabii size böyle söylemiyor. Siz bunları göremiyorsunuz. Burada evet dediğimiz gibi bir tükenme, yani çok fazla tükendim diyor ama bunun nedeni de ayrılıkla alakalı. Yani kendini çok fazla tükenmiş hissediyor. Hani ne yaptığını, nasıl yapması gerektiğini, işlerin nasıl olduğunu artık kendisi bile bir noktaya koyamıyor ve kendini çok fazla yorgun, bitkin hissediyor. Enerjisinin düşük olduğunu hissediyor. Sizle olan zamanlarını düşünüyor. Sizin yanınızda hissettiği duyguları düşünüyor. Tabii bunları size çok fazla da belli ettiğini düşünmüyorum. Yansıtmadığı duyguları olduğu için.
Ve bakın burada çok fazla olumsuz düşündüğünü görüyorum. Zamana bıraktığını. Diyor ki e, hani aslında sizi hayal ettiğini düşündüğünde çok güzel vakitler, işte güzel enerji hisseden bir insan var. Ama sürekli işte olumsuz taraflarını düşünüyor. Daha zamana bırakıyor. Sizle ilgili konularda bir zamana bırakmak, ertelemek, işte hani şu gün, bugün, yarın gibi duygularını e, yüzeyin altına çıkarmama durumu var. Ama bunun da nedeni olumsuz bakması. Hani o işte sizi düşündüğünde, hayal ettiğinde güzel düşünüyor, pozitif düşünüyor. O insana enerji veriyorsunuz ama kendisini gördüğü nokta daha çok böyle e, yokluk enerjisinde, mutsuzluk, işte tükenmişlik, zaten hiçbir şey de istediğim gibi olmuyor. Hayatta benim istediğim gibi gitmiyor. Ve hani ben de işte o güzelliği göremiyorum. İşte zamanında ne olacaksa olsun tarzında bir hissiyatı var. Bir erteleme noktasına getirme düşüncesi var ve bakın ertelemeden sonra yine geliyor. Yani buradaki şey bu. Daha çok böyle kendisini salma enerjisi de var. İşte bir yerlere gitmek, işte gidebiliyorsa tatile gitmek, kafasını dağıtma isteği, biraz kendi rahatlığına da önem vermek, akışa bırakmak. Yani bunu da düşünüyor ve bakın şöyle bir şey var burada. Hem tükenmek hem de rahat olmak arasında bir yerde bu insan. İkisinin arasında aynı duyguları yaşıyor ve bunu size söylemiyor. Yani şöyle bir şey var. Size gösterdiği duygu bu da altta olan gerçek olan bu. Yani bu insanın e, yansıttığı duygu, ben aslında rahatım. Bir şekilde hayat da bana güzel yani gidiyor. Hani ne yapalım böyle kaderdir olur tarzında ama altta böyle değil yani. Altta daha e, tükenmişlik olarak geliyor ya da yorgunluk, işte kendisinde önünü görememe hissiyatı gibi size karşı bir düşüncesi var. Ve bakın burada sizi çok fazla takip eden bir insan var. Merak ediyor ve siz ona karşı çok güzel bir enerjide geliyorsunuz ve size karşı merak ediyor. Ne yaptığınızı, e, nelerle ilgilendiğinizi sizi görmek istiyor ama kendini bir duruma e, kapatmış. Yani hani adım atmak, gelmek, durmak gibi bazı şeyleri bırakma konusunda sıkıntı çekiyor işte. Ve bırakmadığı için aslında kendi kendini bağlıyor aslında. Bu insan size karşı gayet de bir öne doğru gelebilir. Ama bu insan kendisini o tuttuğu durumdan dışarıya çıkaramıyor. Ama gelmeyi çok istiyor. Hani bir şeyler yapmayı, aklında zaten siz düşündüğünü burada görebiliyoruz. Ama iş bunları yüzeye çıkarma konusunda sıkıntı var. Bakın sizinle alakalı çok güzel niyetleri var. Birleşmek, bir arada güzel enerjiler katmak. Bunlarla alakalı düşünüyor ve bir dönüşüme girmek istiyor. Aranızdaki bu durumu dönüştürmek istediğini görüyorum.
Bakalım başka destekleyelim yansıtamadığı duygularını. Ve bazı şeylerden olgunlaştığını söylüyor. Özellikle bazılarınız için işte tutkusal yaklaşımlar. Hani beklentiniz değildir ama bu insan oralara dokunuyordur. Ya da böyle şeyler, bu tarz durumlar hissetmişsinizdir. Ya hayatıyla alakalı ya da e, bazılarınız için olacaktır çünkü bu. Bunlarla alakalı tecrübe ettiğini söylüyor. Daha farklı bakış açısının olduğunu söylüyor. Biraz daha anladığınızı, sizi de anlamaya çalıştığını söylüyor burada. Yaşadığınız durumlarla da alakalı daha kendini düşünmeye almış bir insan var bu hani uzaklık sürecinde ve e, sessiz, yani sessiz içe dönmüş bu özellikle de sizi de öyle hissediyor aslında. Bu sessizlik içinde onun içinde hep varsınız da kendini ifade etmek, bir şeyler yapma konusunda kendini kapatmış olarak gözüküyor dediğim gibi. Biraz daha içe dönmek, sessiz olmak. Yani aslında siz bunu da göremiyorsunuz. Bu insan sessiz ama sessizken bile içinde siz varsınız. Sizi düşlüyor ve sizi düşünen bir insan var ama biraz da kafa dinlemeye, kendime önem vermeye de ihtiyacım oluyor diyor ara ara. Ve diyor ki bakın sen burada özellikle yedi sayısı da önemli. Sizde kendisini görüyor. Yani bir ruh eşi potansiyeli, ikiz ruh potansiyeli görüyor ve diyor ki yani olduğum gibi zaman zaman kendimi hem yansıtmıyorum hem de sende kendimi görüyorum. Bu yüzden yani burada size merak etmek, gözetlemek durumu var ama size yansıtmadığı o. Çok sık siz baktığını ya bilmiyorsunuz ya da göremiyorsunuz ama bu insanın aklındasınız. Sizi bakabileceği noktalardan bakıyor, merak ediyor. Dışarıya kendisini rahat göstermek istiyor ama içinde sessiz zaten. İçe kapanmış, o kadar da açık değil. Yani içe kapanıkken bile içinde siz varsınız. Sizinle yeniden güzel enerjiye, dengeye gelmek istiyor. Çünkü bazılarınız orta yolu bulamıyorsunuz. Uyumu, enerjiyi bulamıyorsunuz ve bu insan diyor ki artık bu bir enerjiye gelmeli ve bir şeyler değişsin istiyor. Hani bu enerji ama bir şeyler değişsin isterken bir şeyleri yapayım tarzında değil. Hani uzaktan durabiliyor. Bir şeyleri daha olgunca hissetmeye girmiş ama eylem potansiyeli olarak henüz o eylem potansiyeline girmiş bir insan değil ama size karşı düşünceleri o şekilde bu insanın. Ve şimdi bakalım başka neler söylemek istermiş size karşı. Bunlardan da çekelim. Yansıtamadığı duyguları hakkında. Evet. Bakalım size yansıtamadığı duygular ne kolektif için?
Bakın burada zaten e, diyor yani hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim. Buradaki insan bu sessizlik dedim ya, içe dönmek, hiçbir şeyle şey yapamamak gibi. Burada yine söylüyor. Ben yolumu kaybettim aslında sen yokken. Çok fazla bir şeylerle işte düşünüyormuşum gibi dursam da yolumu kaybettim diyor. Hiçbir şey düşünemiyorum, hissedemiyorum diyor. Kendisini boşlukta hissediyor. Biraz böyle işte yani yorgunluk enerjisi var. İşte e, tükenmişlik enerjisi var. Ve burada dedim ya, e, buradaki insan diyor ki seni bekleyeceğim, ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Zaten buradaki insan sizi merak ediyor, bekliyor, uzaktan izliyor ama dedim ya bir yola çıkış yok zaten burada. Bir sizi bekleme var, izlemek var, sizi düşünmek var, önemsemek var aslında ama yola da çıkma durumu henüz yok bu insanda. Bunu söylüyor. Size yansıtmadı aslında sizi beklediği. Yani diyor ki ben sana gelmiyor olabilirim ama ben seni bekliyorum. Sen bunu belki görmüyorsun, anlamıyorsun ama seni ruhen ben bekliyorum dediği bir nokta var burada. Ve diyor ki e, şu an bir ilişkiye hazır değilim. Bazılarınız için bu insan henüz ben ilişkiye girebilecek yeterli e, konumda kendimi göremiyorum diyor. Beklentinize göre e, bu herkese uymayabilir ve bunu bazılarınız için söylemiyor. Yani çünkü yansıtamadığı duygular dediğimiz için bunu size çok fazla söylemiyor. Yani bir ilişkiye hazır olmadığını size çok fazla söylemiyor. Ama diyor ki seni seviyorum. Evet. Ve bazılarınız için <laughs> bunu da açıkça duyamıyorsunuz ya da son zamanlarda çok fazla duyamıyorsunuz. Bu insan bunu söylüyor çünkü. Ve seni çok özlüyorum dedi. Bakın bunu da muhtemelen duymuyorsunuz. Çünkü size fazla yansıtmadığı duygularına baktık. Açılımınız bu şekildeydi. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.